Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu mitoz bölünme. Hücre bölünmesi tüm canlılarda or- görülen ortak bir özelliktir. Hücre bölünmesiyle yeni hücreler oluşmakta ve hücre sayısı artmaktadır. Peki hücreler neden bölünür? Hücrenin büyümesi için madde ve enerjiye ihtiyaç vardır. Sitoplazma büyümesi hücre zarı büyümesine göre daha fazla olmaktadır. Bu nedenle bir süre sonra hücre zarından madde giriş çıkışı zorlaşır. Ayrıca çekirdek büyüyen sitoplazmanın her kısmını yönetmekte yetersiz kalır. Bu durumda çekirdek hücreye bölünme emrini verir. Hücre belli bir büyüklüğe geldiğinde bölünür. Özetlersek hücre bölünmesinin nedenleri sitoplazma çekirdek oranının bozulması, yüzey hacim oranının bozulması ve çekirdeğin bölünme emrini vermesidir. Hücre bölünmesi mitoz ve mayoz bölünme olmak üzere iki çeşittir. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür, mayoz bölünme ise eşey ana hücrelerinde gerçekleşir. Düşüp yaralandığımızda bir süre sonra yaralarımız nasıl iyileşir? Budanan dallardan yeni dallar nasıl oluşur? Mayalanma için kullandığımız bir kaşık yoğurt, bir litre sütü nasıl yoğurt haline getirir? Bu olayların sebebi mitoz bölünmedir. Mitoz bölünmenin amacı tek hücrelilerde çoğalmayı, çok hücrelilerde büyümeyi, gelişmeyi, yıpranan dokuların onarılmasını, ölen hücrelerin yerine yenilerinin yapılmasını sağlamaktır. Özelliklerine bakarsak, mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Ancak sinir hücresi, al yuvarlar, gözün retinasındaki özelleşmiş hücreler ve çizgili kas hücreleri belli bir süre sonra bölünme yeteneklerini kaybederler. Tek hücrelilerde çoğalmayı sağlar. Amip, öglena ve paramesyumun hücre bölünmesini görüyoruz. Çok hücrelilerde ise eşeysiz üreme, büyüme gelişme ve yenilenmeyi sağlar. Bir hücreden mitoz bölünme ile iki hücre oluşur. Oluşan hücrelerin genetik yapısı birbirleriyle ve ana canlıyla aynıdır. Kromozom sayısı ve yapısı değişmez. Şeklimizde de gördüğümüz gibi iki N kromozomlu bir hücre yine iki N kromozomlu iki hücreye bölünmüştür. Ancak sitoplazma miktarı, hücre büyüklükleri, organel sayıları değişebilir. Ancak hücre bölünmesinde kromozom sayısı, yapısı, organel çeşidi değişmez. Bu sebeple kalıtsal çeşitlilik yoktur. Tabi herhangi bir sebeple hücre mutasyona uğramamışsa.
Hayat boyu devam eden bir olaydır. Zigotun oluşmasından ölünceye kadar devam eden bir süreçtir. Oluşan hücreler belli bir büyüklüğe geldiği zaman tekrar tekrar mitoz bölünme geçirebilir. Mitoz bölünmenin başında hücre belli bir hazırlık evresinden geçer. Daha sonra bu evreyi çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi birbirini takip eden evreler olarak tekrarlanır. Sinaps, tetrat ve parça değişimi görülmez. Bu kavramlar mayoz bölünmede işlenecektir. Ayrıca kontrolsüz mitoz bölünmesi kanserleşmeye neden olabilir. Şimdi mitoz bölünmenin evrelerine bakalım. Çekirdek bölünmesinden sonra birbirini takip eden evrelerden oluşur. Ancak başında bir hazırlık evresinden geçtiğini söylemiştik. Hücre hazırlık evresinde belli bir büyüklüğe ulaşır. Kalıtsal madde iki katına çıkar, D N A kendini eşler, yaşamsal faaliyetler hızlanır, sentrozomlar eşlenerek sentriyolleri oluşturur. Ancak bitki hücresinde sentrozom eşlenmesi görülmez. Çekirdek bölünmesine geldiğimizde birinci evrede hücre, hücrenin çekirdeğinde kromatin iplik halinde bulunan kromo, iplikler kromozom haline gelir. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erir. Sentriyoller kutuplara çekilerek aralarında iğ iplikleri oluşur. İkinci evreye geldiğimizde sentromerlerinden tutulmuş olan kromozomlar hücrenin merkezinde, yani ekvatoral düzlemde tek sıra halinde dizilirler. Bu evrede hücrenin kromozom sayısı tespit edilebilir. Üçüncü evrede sentromerleriyle tutulan kardeş kromatitler karşılıklı kutuplara doğru çekilirler. Kromozom sayısı ve yapısının değişmediği, yani genetik yapısının değişmediği iki hücrenin oluşmasının sebebi buradaki kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılmasıdır. Dördüncü evrede ise birinci evredeki olayların tersi gerçekleşir. Yani çekirdekçik ve çekirdek zarı yeniden oluşur, İğ iplikleri kaybolur, kromozomlar kromatin iplik haline geri döner. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Sitoplazma bölünmesinde bitki ve hayvan hücresi farklılık gösterir. Hayvan hücresi boğumlanarak, bitki hücresi hücre çeperinden dolayı ara lamel ile bölünür. Tablomuza baktığımızda hayvan hücresindeki mitozda sentrozom eşlenmesi görülürken bitki hücresinde görülmez. Hayvan hücresindeki mitozda İğ iplikleri sentrozom tarafından oluşturulurken bitki hücresinde sitoplazmadaki özel proteinler tarafından üretilir.
Hayvan hücresi boğumlanarak bitki hücresi ara lamel ile bölünür. Şimdi sorumuza bakalım. Kromozom sayısı doksan dört olan bir hücre arka arkaya üç mitoz bölünme geçiriyor. Bu bölünme sonucunda kaçar kromozomlu kaç hücre oluşur? Mitoz bölünmede kromozom sayısının değişmediğini söylemiştik. Hücre kaç mitoz bölünme geçirirse geçirsin hücre kromozom sayısı değişmez. Yani kromozom sayısı doksan dörttür. Hücre sayısına baktığımızda bir mitozdan iki hücre oluştuğunu söylemiştik. Şeklimize de bakarsak bir hücreden birinci mitozla iki hücre, ikinci mitoz bölünme geçirdiğinde bu iki hücre tekrar ikiye bölünüyor. Üçüncü mitozda bu dört hücre bölünerek sekiz hücreyi oluşturuyor. İşlemle gösterirsek her bir mitoz için iki ile çarpacağız. Yani iki üzeri üç de diyebilirsiniz. iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekiz hücre oluşur. Sonuçta doksan dört kromozomlu sekiz hücre oluşur. Mitoz bölünme sonucunda bir hücreden aynı kalıtsal yapıya sahip iki hücre oluşur. Mitoz bölünme tek hücrelilerde çoğalmayı, çok hücrelilerde eşeysiz üremeyi, büyümeyi, gelişmeyi ve yenilenmeyi sağlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.